Balıkesir'deyiz. Tabii Balıkesir deyince akla gelen e, Zağnos Paşa. Zağnos kelimesi, Zağnos kelimesi sanki yabancı bir e, işte Yunanca mı, Yunan asıllı mı diye düşünebiliriz ama Türkçe bir kelime. E, Şahin benzeri bir kuş ismi Zağnos Paşa da e, işte o isimle anılıyor. Balıkesir'de mezarının başındayız e, ve şöyle Zağnos Paşa ile ilgili birkaç kelam edeceğim ama öncesinde şöyle gösterelim. Şu gördüğümüz mezarlık Balıkesir'de maalesef Cumhuriyet döneminde birçok mezarlık e, ortadan kalkıyor, talan ediliyor, binalar yapılıyor, evler yapılıyor. İşte Balıkesir'de de, koca Balıkesir'de kalan tek tarihi mezarlık da Zağnos Paşa'nın e, kabrinin yanındaki mezarlık. Zağnos Paşa kim? Zağnos Paşa İstanbul'un fethinde gemileri karadan yürüten paşa. Zağnos Paşa Fatih Sultan Mehmet'in e, kayınpederi, Hatice Hanım'ın babası Hatice Hatun Fatih Sultan Mehmet'le evleniyor. Yine Zağnos Paşa ikinci. Murat'ın da kaynaklarda e, damadı. E, böyle güzel, bizim tarihimiz açısından çok kıymetli olan bir paşamız. Camisi hemen yanında, kabri burada. Fatihalarla süsleyelim inşallah. Fatihalarımızı gönderelim Zağnos Paşa'mıza. Balıkesir, ha, son bir iki cümle söyleyeyim. Balıkesir'de niye Zağnos Paşa? İkinci Murat damadı dedik ya. İkinci Murat onu padişahlığın son döneminde Fatih gelmeden önce burada yaşamaya mecbur bırakıyor. Yani Balıkesir'de onu ikamete zorluyor. Sonra emekli olunca Balıkesir o kadar sevmiş ki mübarek geliyor. Burada vefat ediyor. Balıkesir'le olan ilişkisi de Zağnos Paşa'nın bu. El Fatiha.